Şok diyeti uygulayan bir insandan daha sağlıklı bir şekilde kilo vermeye meyilliymiş. Buna katılıyor musunuz?
Tabii ki.
Hani sürekli evet ben rejimdeyim, rejim yapıyorum.
Hı hı.
Halbuki hayatında hiç rejim yapmamış bir insan diğer şok diyeti uygulayan insandan daha çabuk kilo veriyormuş.
Evet. Şimdi zaten şok diyetlerin onlar hep sınırlıdır. Örneğin İsveç diyeti 13-14 günden sonra önerilmez.
Hı hı.
Çünkü bu tür aslında bunlar diyet değil işte vücudun bir takım organlarında zarar verebilecek ölçüde kısıtlamaya giriyoruz. Yani vücudun alması gereken hiçbir şeyi hemen hemen vermiyoruz.
Evet.
Ama düzenli, sağlıklı yaptığımız bir diyet işte organlarımızı koruduğumuz süre içerisinde bunların düzenli olarak verilmesini sağlayacağı için dediğim gibi yani uzun sürede sürekli kilo vermek kısa sürede hızlı kilo vermekten çok daha sağlıklı.
Kesinlikle.
Zaten hastalarımız veya siz de duymuşsunuzdur. İşte 3 kilo verdim ama bir ay sonra 6 kilo olarak 5 kilo olarak bana geriye döndü denir.
Evet, ben hayatım boyunca rejim yapmış bir insan olarak <laughs> o kadar iyi anlıyorum ki bu sorunları gerçekten.
Evet. Çünkü beyin işte dediğim gibi alarmla sizi tekrar eski halinize çevirmeye bu sefer beyni de alıştıramıyorsunuz.
Evet. Ama şunu tekrar tekrar söylememiz gerekiyor ki zayıfladığımızı sandığımız dönemden itibaren kemiklerimiz eriyor.
Evet, kaslarımız eriyor.
Onun altını çizerek tabii ki kaslarımız, kemiklerimiz, biz kilo verdiğimizi zannediyoruz ama hayır, böyle bir şey söz konusu bile değil.
Evet. Bu dışarıdan görünen, bir de iç organlarımızda da hasar var.
Tabii ki, tabii ki.
Böbreklerde, karaciğerimizde, pankreasta ve çok farklı organlarımızda hiç beklemediğimiz, örneğin yağ parçalayıcı ürünler var.
Hı hı.
Yasaklandı artık ülkemizde de bazıları biliyorsunuz. Bunu ben kimyasal olarak söyleyeceğim. Sibutramin denilen bir madde. İşte yurt dışından gelen bir ürünün içerisinde çok yüksek oranlarda rastlanıldı. Bakın bazı hastalıklar var, beyin hasarları hemen ortaya çıkmaz. 5-10 yıl veya 10-15 yıl içerisinde ortaya çıkabilen bir takım hasarlar. MS dediğimiz yani multiple skleroz gibi veya Alzheimer dediğimiz artık günümüzün hastalığı olmaya başladı bunlar biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu tür nedenler, olaylara da neden olabilir. Çünkü beyin dokumuzda da çok yüksek oranda lipidler vardır.
Evet.
Lipoprotein yapısındaki ya da maddeler vardır. Bunları parçalamak çok ama çok büyük tehlikeler yaratabiliyor.
Peki Ahmet Bey, programımızın sonuna gelmişken şunu söyleyebilir miyiz? Bu kadar ciddi rahatsızlıklarla karşı karşıya gelmemek adına yediklerimize biraz daha özen göstersek, biraz daha dikkat etsek sonucunda daha az problem yaşarız diyebiliriz.
Bilinçli beslenmek, evet, bilinçli beslenmek.
Evet, bilinçli beslenme, herkesi davet ediyoruz.
Evet, evet, herkesi davet ediyoruz.
<laughs>
Ve ben şöyle bir de izleyicilerime şunu söylemek istiyorum.
Peki. Kısa olarak hemen alırsak dakikalarımızı.
Evet, çok kısaca onu söylemek istiyorum. Bakın tekrar söylüyorum, diyet demek aç kalmak demek değil, düzenli beslenmek, sağlıklı beslenmek, bilinçli beslenmek demektir. Bunu lütfen diyetisyenlerimizden, doktor arkadaşlarımızdan lütfen bu konuda bilinçlenerek bu işi yaparsanız göreceksiniz ki her şey çok daha sağlıklı olacaktır.
Peki, çok teşekkürler bizlerle beraber olduğunuz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Yayına saatler 13.30'u gösterdiğinde ben Burcu Yiğit, Kadın ve Yaşam programında sizlerle beraber olacağım. Ekip arkadaşlarım adına güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.